Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu videoda bu gördüğünüz plaj elbisesinin yapmış, yapımını anlatacağım. Ee, gayet kolay e, yapılışı ve çok da çabuk bitiyor. Delikli bir model olduğu için böyle dümdüz örüyoruz. Hiç kol kesimi yapmadan böyle düşük kollu. Ee, ön ve arka yakada bu şekilde bir e, yaka çalışması yapıyoruz. Evet. Ee, genişliğini ve e, boyunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biraz bol olması gerekiyor. Hani plaj elbisesi olduğu için, dökümlü olması için. Diz üstü yaptım ben boyunu. Ee, siz diz altı da yapabilirsiniz. Daha kısa da olabilir. Ee, bu şekilde bluz da yapılabilir. İçine atlet bluz giyilerek e, kombin yapılabilir. Ee, önden açık yelek yapılabilir bu modelde. E, kol eklenerek hırka yapılabilir. Çok e, e, tatlı bir e, örnek model. Evet, yani sadece elbise olarak e, kullanılması e, gerekmiyor. E, şeritler böyle enine e, kullanılarak da yapılabilir. Boyuna yerine e, enine e, şekilde birleştirilebilir. Evet, e, şimdi yapılışına geçelim. Evet, elbise için öncelikle arkadaşlar böyle istediğimiz uzunlukta şeritleri örüyoruz. Ben burada e, çeşitli e, markalardan merserize koton yazlık ipler kullandım. E, elimde mevcut olan ipler şöyle. E, beyaz renk olarak da e, ana renk e, bunu kullandım. E, yazlık e, ipler, e, giysiler için çok uygun bir ip. Evet, şimdi şeritlerin yapımına geçelim. Evet, kullandığım tığ da bu şekilde dört numara iki buçuk milimetre bir tığ. Evet, şimdi dört zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Elimi sıkmadan birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip doluyorum. Üçlü trabzan yapacağız üç tane. Evet, zincirle birlikte üç tane üçlü trabzan oldu. bir, iki, üç zincir. Yine üç tane üçlü trabzan yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde yaptık. Şeridin birinci sırasını. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Ya da dört zincir çekelim. Evet. Şöyle arayı dolduruyoruz. Yine aynı şekilde hep aynı üç tane üçlü trabzan yapıyoruz bu deliklere. bir, iki, üç. Örnek çok basit. Aynı yere dolduruyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip çeviriyorum. Üst sıraya geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere üç tane doldurdum. Evet. Böyle böyle şeritlerimiz devam ediyor. bir, iki, üç, dört zincir çekip çeviriyorum. Yine buradan devam ediyorum. Evet. Şeritlerin yapımı bu şekilde. Şeritlerimizi tamamladıktan sonra sıra birleştirmeye geliyor. Şu iki şeridi alayım. Evet, bütün, yaka kısımları hariç bütün şeritleri aynı uzunlukta örüyoruz. Yaka, ön ve arka yaka kısımları için şeritleri yaka açıklığını ne kadar istiyorsak o kadar kısa örmemiz gerekiyor. Böylelikle yaka oyuntusu yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şeritleri birleştirirken aynı yönde tutmamız lazım. Şimdi şu ördüğümüz örgü yönü, bakın böyle böyle öre öre gitmiştik. Diğer şeridi de aynı şekilde ördüğümüz örgü yönünde tutarak birleştiriyoruz. Şöyle böyle. Şimdi e, bu şeridi şu şekilde tutarsak e, şu kısımlar e, karşılıklı gelmez. Şu e, üçgen kısımlar karşılıklı gelmez. O yüzden ona dikkat edeceğiz. Şimdi önce bir tanesini yapalım. Sonra diğerini ona ekleyelim. Evet. Şöyle başlayalım. Şuradan.
Birleştirme kısımlarını şuralardan yapıyoruz. Böyle dört zincir çekerek bir üst sıraya geçtiğimiz kısımlardan yapacağız. Evet, başlangıcı şuradan yapıyorum. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu birleştirme zincirlerini ne kadar fazla çekerseniz model o kadar delikli olur. Çok delikli istiyorsanız uzun çekin bunları. Ben yedi çektim. Siz mesela on çekebilirsiniz. Daha az kapalı olmasını istiyorsanız, daha az delikli istiyorsanız mesela beş çekebilirsiniz gibi. Evet. Şuraya kıstırıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya kıstırıyorum. Evet. Bu kıstırdığım zincirler dört zincir çekip yukarıya bir üst sıraya çıktığım zincirler. Birleştirmeleri oralardan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Böyle böyle e, etrafını yapmış oluyoruz. Şimdi e, diğer e, şeridi buraya nasıl ekliyoruz onu yapalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar şeridin sonuna kadar e, bu işlemi yaptığımızı düşünelim. Şimdi diğer e, şeride e, geçiyoruz. Şöyle bakın, tam karşılıklı gelecek şekilde yan yana koyuyoruz. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buranın ortasına battım. bir, iki, üç zincir çektim. Alt tarafa geçtim. Şöyle bakın. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakinin ortasına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip diğer şeridin o dört zincir çektiğimiz boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincir, hemen yanındakine. Gördüğünüz gibi çok kolay birleştirmesi de, örülmesi de kolay şeritlerin. bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç zincir. Evet. Bu şekilde birleştireceğiz. Evet. Ben ortadan başladığım için bu şekilde bir tane, e, arttı. Bunu denk getireceğiz arkadaşlar. Birleştirme işlemimiz bu şekilde. Evet. Bütün şeritleri bu şekilde birleştirdikten sonra etrafını, e, sık iğne yapacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi bütün, e, yaka ucuna bir sıra sık iğne yaptıktan sonra üzerine fıstık çalışması yaptım. Şöyle kol uç kısmına ve etek ucu kısmına bu şekilde. Etek ucuna, e, püskül de yapılabilir. Püskül de yapılabilir fakat kızım, e, püskül istemedi. E, bu şekilde olmasını istedi. Evet, şöyle, e, yaka için şöyle bir, e, yükseklik, e, yaptım ben. Siz daha geniş de yapabilirsiniz yaka kısmını. Evet, şöyle yakından göstereyim. Evet, omuzlar için bir, iki, üç, dört şerit yaptım. Ee, istediğiniz genişliğe kadar bunu uzatabilirsiniz. Ee, ölçerek, hani daha önce kullandığınız bir plaj elbisesinden, e, ölçerek yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.